Bugün bir bireyin kalabalık içinde nasıl eriyip gittiğinin hikayesine bakacağız. Kendi irademizle verdiğimizi sandığımız kararlar acaba gerçekten ne kadar bize ait? Hadi başlayalım. Size çok basit ama bir o kadar da zor bir soru soracağım. Herkesin apaçık bir yanlışı söylediği bir odada siz tek başınıza gerçeği haykırır mıydınız? İşte bu basit soru insan doğasının en temel dinamiklerinden birini gözler önüne seriyor. Şimdi gelin sizi bir anlığına zamanda geriye götürelim. Psikoloji tarihinin en meşhur deneylerinden birinin yapıldığı o odaya. Kendinizi şöyle hayal edin. Basit bir görsel algı testi için gönüllü olmuşsunuz. Odaya giriyorsunuz. Her şey gayet normal görünüyor. Bir masanın etrafında sizin gibi başka katılımcılar da var. Masada sizden başka altı kişi daha var. Araştırmacı geliyor ve diyor ki cevapları sırayla alacağız ve siz en son cevap vereceksiniz. Bakın bu küçücük detay birazdan olacak her şeyin kilit noktası. Önünüzdeki görev gerçekten de çocuk oyuncağı gibi. Ekranda bir tane ana çizgi var. Yanında da üç tane farklı çizgi. Yapmanız gereken tek şey ana çizginin bu üçünden hangisiyle aynı boyda olduğunu söylemek. Cevap o kadar bariz ki hani yanılmak neredeyse imkansız. Ve işte o an geliyor. İlk katılımcı söz alıyor ve kesinlikle yanlış olan bir çizgiyi seçiyor. Bir an şaşırıyorsunuz, herhalde yanlış gördü diye düşünüyorsunuz ama sonra ikinci kişi, üçüncü kişi, altıncı kişi hepsi ama hepsi aynı apaçık yanlış cevabı veriyor. O anda odadaki bütün atmosfer değişiyor, değil mi? Şimdi sıra sizde. Bütün gözler üzerinizde. Kafanızın içinde iki ses birbiriyle savaşıyor. Bir yanda gözlerinizin size söylediği o net gerçek, diğer yandaysa grubun o akıl almaz ama bir o kadar da ezici yalanı. Sahi ne yapardınız? İşte az önce içinde bulunduğunuz bu senaryo var ya, bu sosyal baskının bir insanın üzerindeki etkisini ölçmek için yapılmış, tarihe geçen bir deneyin ta kendisi. Bu deney, sosyal psikolog Solomon Asch tarafından bin dokuz yüz ellilerde tasarlandı ve sonuçları sosyal psikoloji dünyasını resmen sarstı. Asch'ın tek bir merakı vardı. Bir insan bir grubun baskısı altında ne kadar ileri gidebilir? Doğru bildiğinden vazgeçer mi? Ve işin püf noktası da tam olarak burada. Odadaki o diğer altı kişi aslında sizin gibi katılımcı falan değil. Onlar araştırmanın bir parçası. Yani bilerek yanlış cevap vermek için tutulmuş aktörler. Deneydeki tek gerçek denek, bütün bu oyundan haberi olmayan o tek kişi. Yani sizdiniz. Peki sonuçlar ne oldu dersiniz? İşte deneyin ortaya çıkardığı o endişe verici gerçek. Ekranda gördüğünüz şu rakam var ya, işte bu rakam o odadaki görünmez baskının gücünün kanıtı.
Evet, yanlış duymadınız, deneye katılanların tam yüzde yetmiş beşi, yani neredeyse dört kişiden üçü, gruba ayak uydurmak için en az bir defa göz göre göre yanlışı söyledi. Bu ne demek biliyor musunuz? Sırf aykırı görünmemek, dışlanmamak için doğru bildiğimizden ne kadar kolay vazgeçebileceğimizin acı bir kanıtı bu. İşte psikolojide buna uyum baskısı deniyor. Yani bir gruba ait olma arzumuz, yalnız kalma korkumuzla birleştiğinde ortaya öyle bir güç çıkıyor ki bu güç mantığımızı, hatta gözümüzün gördüğünü bile devre dışı bırakabiliyor. Peki ama neden? Bizi bu kadar güçlü bir şekilde sürüyü takip etmeye iten şey ne? Neden kalabalığın o güvenli görünen patikasından ayrılmaktan bu kadar korkuyoruz? Aslında her şeyin temelinde çok basit bir gerçek var. Bizler sosyal varlıklarız. Ait olma ihtiyacı, dışlanma korkusu, başkalarından onay görme arzusu, bunlar bizim en temel güdülerimiz. Özellikle de ne yapacağımızı bilemediğimiz belirsiz anlarda hemen gruba bakarız. Herkes böyle yapıyorsa bir bildikleri vardır herhalde deriz. İşte buna da sosyal kanıt deniyor. Ve bu binlerce yıldır bizi hayatta tutan bir içgüdü aslında. Bu konuya bizden çok önce kafa yormuş iki önemli isim var. Gustave Le Bon ve Sigmund Freud. Le Bon diyor ki, insanlar bir kalabalığa karıştığında bireyselliklerini kaybeder, adeta kolektif bir zihin oluşur. Duygular ve davranışlar da bir hastalık gibi bulaşarak yayılır. Freud ise olaya biraz daha farklı bakıyor. Ona göre kitleyi bir arada tutan asıl şey bir lidere duyulan ortak, güçlü duygusal bağlardır. Hani o gruba duyulan sevgi adeta bir harç gibi herkesi birbirine yapıştırır. İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? yüz yıl önce ortaya atılan bu teoriler bugün bizim dijital dünyamızda belki de hiç olmadığı kadar geçerli. Artık toplanan kalabalıklar meydanlarda değil, avucumuzun içindeki ekranlarda. İşte modern sürü psikolojisini belki de en iyi özetleyen soru bu. Bir şey iyi olduğu için mi popüler olur yoksa popüler olduğu için mi iyi olarak kabul edilir? Özellikle sosyal medyada bir içeriğin, bir ürünün, hatta bir fikrin kaderini kalitesi değil, çoğu zaman ilk birkaç kişinin ne yaptığı belirliyor. Bakın bu grafikteki çalışma durumu çok net ortaya koyuyor. M I T'nin de içinde olduğu bir araştırma şunu bulmuş. Bir internet gönderisine yapılan ilk yorum pozitifse o gönderiyi sizden sonra görenlerin de pozitif oy verme ihtimali tam yüzde otuz iki artıyor. Düşünsenize sadece tek bir olumlu yorum. Gerisi adeta bir çığ gibi geliyor. İlk birkaç kişi ne yaparsa sürü de onu takip ediyor. Bu sürü davranışının belki de en tehlikeli ve yıkıcı olduğu yerlerden biri finans dünyası. Herkes alıyor, kaçırmamalıyım korkusuyla şişirilen balonlar. Tarih bu yüzden yaşanan büyük çöküşlerle dolu. iki binlerdeki dotcom balonu, iki bin sekizdeki küresel konut krizi, hatta çok yakın zamanda yaşadığımız o GameStop çılgınlığı. Hepsi sürünün peşinden gitmenin faturasının ne kadar ağır olabileceğinin birer örneği.
Peki, bütün bunları konuştuk. Solomon Asch'ın deneyinden dijital kalabalıklara kadar geldik. Şimdi sıra geldi aynayı kendimize çevirmeye. Şöyle bir dürüstçe düşünmenizi istiyorum. En son ne zaman bir kararı sırf herkes öyle yapıyor diye verdiniz? Belki gittiğiniz bir restoran, belki izlediğiniz bir dizi, belki de aldığınız o yeni telefon. Bu kararların ne kadarı gerçekten sizin kendi özgür iradenizdi? Ne kadarında popüler olan iyidir düşüncesinin payı vardı? Kabul edelim, hepimiz zaman zaman bu akıntıya kapılıyoruz. Çünkü sürü güvenli hissettirir. Kalabalığın içinde olmak rahattır. Sorumluluğu dağıtır, belirsizlik hissini azaltır. Ama şunu asla unutmamak lazım. Tarihteki bütün büyük adımlar, bütün keşifler, bütün doğrular her zaman sürüden ayrılıp tek bir soru sorma cesaretini gösteren bireyler sayesinde ortaya çıktı. Neden?